Ya hadi nerede kaldınız? Yumurta buz gibi oldu.
Orhancığım afiyet olsun, biz yemeyeceğiz. Kızımla biraz alışveriş yapacağız, dışarıda kahvaltı edeceğiz canım.
Hayırdır, paranız fazla geldi galiba.
Orhancığım kız günlerdir evden çıkmadı. Üzüntüsünden hasta olacak diye korkuyorum. Biraz dolaşırız, hava alırız, moral olur. Ha, ne diyorsun? Sağ ol canım, teşekkür ederim.
Ne istiyorsa al. Morali düzelsin yeter ki. Alo. Ne? Tamam, hemen geliyorum.
Orhancığım ne oldu?
Savaş adamın birini bıçaklamış. Adam ölmüş.
Ne?
Ben bakarım oğlum. Merhaba Orhan.
Savaş karakola gelmiş Mehmet. Cinayet işledim diye teslim olmuş.
Ne? Tamam, hemen çıkıyorum ben. Oğlum sen burada kal, çocuklara bak, tamam mı? Korkmasınlar. Hadi görüşürüz.
Tamam sen çık oğlum. Gel Mehmet gel.
Ya Savaş oğlum. Ne oldu, deli misin sen? Niye öldürdün adamı?
Küfretti. Öldürdüm.
Manyak mısın lan? Olur mu öyle şey?
Oluyormuş demek ki.
Hayır hayır. Başka bir şey var bunda. Sadece küfretti diye adam öldürmüş olamazsın.
Bak oğlum. Birini mi koruyorsun sen? Açık konuş. Söyle hadi.
Abi siz daha neyi zorluyorsunuz? Ya gelip ben teslim olmadım mı? Suç aleti benim üstümden çıkmadı mı? Çıktı. İtiraf da ediyorum. Ben öldürdüm. Herif beni ayar etti, taktım bıçağı. Oldu mu? Hadi şimdi atın beni içeri. Ne oluyorsa olsun bitsin.
Savaş, oğlum bu işin içinde başka bir iş var ve sen saklıyorsun. Anlat şu işi.
Abi uzatma istersen ha. Kafam bozuktu. Herif ayar etti. Ben de öldürdüm. Bu kadar basit.
Ne dersen de sana inanmıyorum. KÜFÜR ETTİ DİYE adam öldürülmez. Ne yapmaya çalışıyorsun oğlum? Amacın ne?
Abi yeter artık. Beni o herifin yanına tıkın. Başka hiçbir şey istemiyorum sizden.
Tabii ya. Büyük abiye ulaşmak için yaptın değil mi? İçeri girip onu öldürmek için yaptın. Ha? Allah kahretsin ya. Ya bunu nasıl yapabildin sen? Nasıl böyle bir şey yapabilirsin? Yani sırf büyük abiye ulaşmak için cinayet mi işledin ya? O herif yüzünden verdiğimiz kurbanlar yetmedi mi artık?
Abi, başka çarem yoktu. Ben o heriften intikam almak için ne gerekiyorsa yaparım.
Oğlum inanmıyorum sana ya. Yine intikam için hem kendinin hem de başkasının hayatını mahvettin. Aferin sana. Bravo Savaş.
Tarif ettiği yerde buldular cesedi.
Allah kahretsin, al işte. Bitirdin oğlum, bitirdin. Hayatını bitirdin. Şimdi kim bilir kaç sene yatacaksın. Ya değer miydi büyük abiyi haklamak için? Değer miydi elini kana bulamaya?
Büyük abiyi haklamak için mi?
Evet. Aklınca içeri girip onu öldürecekmiş.
Abi, beni o herifin yanına tıkın. Başka hiçbir şey istemiyorum sizden.
Manyak mısın lan sen? Otel rezervasyonu mu yaptırıyorsun? Mahkeme nereye derse oraya gideceksin. Lan boşu boşuna yakmışsın kendini, geri zekalı.
Ya abi, yalvarırım yardım edin. O herif nefes aldıkça ben yaşayamam. Abi yardım edin, bitireyim herifin işini.
Manyak mısın lan sen? Ha? Polisim ben, polis! Cinayet işlemek için sana yardım edecek halim yok benim. Gelin. Alın atın şunu nezarete.
Abi, Mehmet abi. O herifin ölmesini sen de istemiyor musun? Bize yaptıklarını unuttun mu? Orhan abi ikna edebilirsin. Abi, Aylin için, abim için, Duru için, Kanatsız için abi. Abi, Sevgi abla için.
Olan olmuş. Üzülme artık, hadi gel.
Ne yapacaksın şimdi?
Yapacak bir şey yok Mehmet. Mahkemeye çıkacak, yatacak içeride. Savaşı artık kimse kurtaramaz.
Peki Savaş'ın dediğini yapabilecek misin? Yani büyük abinin koğuşunu aldırabilecek misin? Belki haklıdır çocuk.
Bence de o adam ölmeyi hak ediyor.
Saçmalama Mehmet. Bu söylediğini duymamış olayım.
Bak, benim de gözüme uyku girmiyor artık. Adam Aylin'i aldı, Sevgi'yi aldı. Sürekli kabus görüyorum. Gürcan'ı kaçırıyorlar. Zeynep'le Burak'ı öldürüyorlar.
Ya adam hapiste. İstese de hiçbirinize bir şey yapamaz.
Ya çıkarsa? Ya elimdekileri alırsa?
Anlaşıldı, senin sinirlerin bozulmuş. Saçma sapan konuşma da gel sana bir kahve ısmarlayayım.
Orhan abi, Mehmet abi.
Dur kızım, bir soluklan, ne oldu?
O adamı Savaş öldürmedi. Yemin ederim gözlerimle gördüm. Başka biri yaptı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.